Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, Akbük'te Ender abinin yaşadığı sitedeyiz. Ender abiye komşu arıyoruz. Ev alma, komşu al. Ben ben kefilim Ender abime. Ender abimin evi hemen şurada. yirmi otuz metre ileride solda. Çok güzel. Botanik bahçesi gibi. İçinde yok yok vallahi. Meyveler, onlar bunlar. Gidin gidin dalın. Şimdi burada Ender abi ufak bir bilgi versene bana. Aidatlarımız kaç liraydı?
dört yüz lira aidatımız var.
dört yüz lira aidat.
Ev var burada. Dubleks hepsi de.
yüz yetmiş tane ev var.
kırk dört bin beş yüz metrekare.
kırk dört bin beş yüz metrekare. Buranın bayağı en büyük sitelerinden bir tanesi. Ve buradaki evler de arkadaşlar gerçekten geniş güzel evler. Normalde bu arkamda gördüğünüz ev üç artı bir ama sil baştan komple sıyrılıp baştan yapıldı arkadaşlar. Ve günümüzün modern bitişik nizam villalarından oldu. Evimiz dört artı bire çıktı. Çok geniş yatak odaları var. Bize ait böyle özel bahçe alanımız var. Kamelyamızın altında hemen depolama alanı var. Var da var. Güzel bir ev gerçekten, seyredin. Böyle büyük geniş bir ev arıyorsanız konum da güzel. Sahile, çarşıya, pazara yürüme mesafesinde. Fiyatımız da arkadaşlar altı dokuz yüz elli. Güncel fiyatı bu. Pazarlık payımız var. Bugünkü son fiyatı aldık. Daha önceden bir tık daha ucuzdu ama maliyetleri hesapladıktan sonra sanırım herhalde bir tık daha arttırdılar. Ama pazarlık payımız var. altı dokuz yüz elli dört artı bir. Şöyle bir bahçemizi bir gösterelim mi Ender abi, sana zahmet? Şimdi bu fiyatın içinde bu bahçenin peyzajı da dahil arkadaşlar. Biz onu bekleyemedik. Yağmurlar falan da oldu. Bu peyzajı komple yapılacak. Bu arkaya kadar böyle büyük güzel bir bahçemiz mevcut. Tam yetişkin harika büyük bir zeytin ağacınız da burada var. Artık işte bahçe topraklarını da serdikten sonra burada ekin biçin, istediklerinizi yapın. Güzel de gölge alan burası. Gayet hoş. Şurası şimdi normalde mutfak. Birazdan göstereceğim. Mutfaktan bahçeye de çıkış olacak. Belki şu tarafa çok güzel böyle bir platform yapıp e, kamelya şeklinde oturma grubu yapar. Orada gölgede keyfini çıkartırsınız evinizin. Evet. Dediğim gibi ev sil baştan yenilendi. Dış cephesi, ısı ses yalıtımı, mantolaması, elektrik, su tesisatları. Yani aklınıza gelebilecek her şey. Bu ev bildiğiniz iskeletteydi arkadaşlar. Bakın güzel böyle bir kamelya alanı burada yapıldı. Ön cepheye bakıyor. Evet. Hemen buradan içeriye girişimizi yapalım. Buyur gel abi.
Sen girişini yap, ben kapıyı kapatacağım. Ondan sonra tanıtıma devam edelim. Şimdi normalde açık mutfak salon bunlar arkadaşlar. Şu an bulunduğum yer otuz beş metrekare, çok güzel bir salon yaptılar. Mutfağı da ayırdılar. Mutfağımızda tam on beş metrekare, pardon on iki metrekare mutfağımız var. otuz beş metrekare miydi? Yok ya, aşağısı elli beş metrekareydi.
Evet arkadaşlar, mutfakla birlikte elli beş.
Evet değil mi? Mutfakla birlikte elli beş, öyle diyeyim ben, karıştırmayayım şimdi. Yanlış bilgi vermeyeyim. Çok güzel tavanlarımız komple giydirildi. Güzel böyle spot ışıklar, ambiyans ışıkları ve güzel böyle dekorlarla süslenmiş. Köşelerde de böyle ledler dönüyor. Bütün P V C'ler yenilendi arkadaşlar. Ne markaymış bunlar? Pimapen. Pimapen'in antresit böyle çift açılır güzel camları yapıldı. Şimdi mutfağa geçelim. Mutfak gerçekten çok güzel oldu. Ayrı mutfak olmasını isteyen hanımefendiler genelde çok güzel böyle kelebek kapı gördüğünüz gibi geniş açılır. Tavanda da çok şık böyle şerit led ışıklar giydirilmiş tavana ve led spotlar da mevcut. Şimdi burada buzdolabımız için bir yer var. Hemen harika bir baharatlık ve içinde gene led aydınlatma ışık cam olarak yapılmış cam dolap diyelim. Mikrodalga yerimiz, ankastre fırınımız ve şöyle gördüğünüz sütlü kahverenginde dolaplar ve tezgah falan A'dan Z'ye gördüğünüz gibi her şey yenilenmiş. Bayağı da büyük geniş bir mutfak alanı var. Hatta Ender abimle yer değiştiğimizde onun bulunduğu alana da böyle güzel buraya böyle dört kişilik küçük böyle Ikea'nın kibar ahşap masalarından koyabilirsiniz. Az önce size anlattığım yer. Şimdi şuradan bunu demek istiyordum. Daha detaylı anlatayım. Bence şuraya şöyle çok güzel biraz daha platformu uzatıp burayı giydirdikten sonra şahane bir kamelya alanı, barbekü alanı yapabilirsiniz. Burada kahvaltı yapılır çünkü gölge alan. Yazın bu alanlara ihtiyacınız var. Evet, devam edelim. Aşağıda bir tane şimdi çok enteresan şey gibi böyle gizli bir W C'miz var. Şimdi şuradan Ender abi göstersin. Normalde buraya çamaşır makinesi koyacaksınız. Buradan şimdi ışıklardan sağa bir dönüyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir duş ve W C'miz mevcut arkadaşlar. Yani bayağı güzel değerlendirmişler. Dışarıdan e, bir ilave yapıp orayı büyütmüşler ki gayet de güzel olmuş. Evet, ahşap merdivenler kullanılmış. Merdivenlerimiz güzel, geniş. Şimdi yukarıda üç tane yatak odamız var. Aşağıda bir banyomuz var. Bir tane de burada var. Toplam iki. Bir de yukarıda ebeveyn banyolu yatak odamız var. üç banyomuz mevcut arkadaşlar. İstersen şuradan bir banyomuzu bir tanıtalım Ender abicim.
Evet. Vallahi güzel işçilik yapmışlar. Burası da bayağı hemen hemen bir üç dört aydır sürüyor değil mi abi tadilatı? Sanki resmen inşaat işine girdiler. Evet. Burada on beş metrekarelik bir yatak odam mevcut. Burası tam on beş metrekare arkadaşlar. Güzel böyle gün doğumu, doğu bu taraf çünkü. Batı böyle. Gayet güzel de güneş alan bir yatak odası. on beş metrekare burası. Banyolar, antre alanlarını saymıyorum. Hemen burada gölgeli, gölge alan serin yatak odası istiyorsanız burası arkadaşlar on iki metrekare. Güzel bir yatak odamız tekrardan. Ve ufak da bir balkonumuz var. Gene pergolesi de oranın yapılmış. Keşke şuraya bir lamba taksalardı. Ha burada e, evet, burada sadece burada normal lamba var. Diğer bütün odalarda led ışıklar çalışılmış tavanlarda. Şimdi burası genç odası. on metrekare, on bir metrekareye yakın. Şimdi bulunduğum yerden böyle küçük gibi görünüyor ama Ender abi girdiğinde göstersin. Şurada böyle çok güzel bir gömme gardırop yapabileceğiniz bir alan mevcut. Değil mi abi? Buraya gardırobu koyacaklar.
Güzel yaptık.
Sen öyle mi yaptın? Ender abi, Ender, yengem arıyor Ender abi.
Eyvah eyvah.
<laughs> Ve buranın kapı kulu, kolu nerede? Kapı kulbu yok buranın. Açamadım. Orada bir balkon var. İstersen şöyle bir gösteriver abi pergoleyi de. Sana zahmet. Şimdi yukarıda normalde açık teras vardı ama terasın tamamını kapatmamışlar. Çok güzel bir çalışma yapmışlar. Orayı da birlikte bir gezelim. Ahşap tabii buranın korkulukları sanırım gelecek. Evet. Şimdi burada güzel bir yirmi beş metrekarelik çok hoş böyle bir teras alanımız var. Üstümüz kapalı. Led spot ışıklar gene giydirilmiş ve harika bir deniz manzaramız var. Gerçekten denizin neredeyse koyun tamamına hakim arkadaşlar. Sadece şuradaki ufak çamlardan Akbük koyunun içi görünmüyor limanın olduğu ama burası tamamen Didim'e kadar böyle komple görebiliyorum. Adaları görebiliyorum. Manzarası gerçekten çok güzel. Evet, şimdi burada güzel bir teras dedik. Şimdi böyle devam edelim. İngiltere'ye gidiyorum abi, yakında alacağım o gimbal'dan. Gimbal'ımız bizim herhalde birazcık emekli artık oldu. Kapılar tabii devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi ufak tefek işler var. Evet, tam burada Kaç metrekareydi abi burası?
Burası otuz metrekare.
otuz metrekare şahane bir yatak odası çıkartmışlar. Ebeveyn banyolu, tavanı da gayet yüksek arkadaşlar. Yatak odanızdan terasınıza çıkın, keyfinize bakın. Şu pencereler işte benim çok hoşuma gidiyor diyecektim, o değilmiş. Sürgülü zannettim. Aşağıdakiler sürgülüydü. Bu gene çift açılır. Şöyle, şöyle sürgüller çok güzel oluyor ya. Şimdi mobilyalara çarpmıyor camı açıp kapatırken. Burada bakın bayağı bir güzel bir alanınız var. Gardıroplarınızı, yataklarınızı, hatta çalışma masası bile sığabilir buraya. Evet, burada da harika bir ebeveyn banyosu yapılmış. Tavanı falan böyle gayet hoş dizayn edilmiş. İki tane çift led lamba koyulmuş tavanlara. Gömme rezervuar var. Hilton lavabosu falan da çok güzel olmuş. Yanında böyle işte havluluk, şampuanlık, deterjanlık vesaire her şey var. Üstüne belli. Buraya güzel böyle bir lavabo koyacaklar. Evet, bayağı bir modern olacak. Evet, böyle bir ev arıyorsanız arkadaşlar dört artı bir ve dediğim gibi ev alma komşu al. Alab- görebileceğiniz en güzel komşu kameranın arkasında duruyor Ender abim. Ee, sizlerden iyi olmasın, gerçekten çok e, mülayim bir akrabamdır. En sevdiğimdir hatta. Evet, böyle güzel bir sitede böyle full yapılı ve fiyatı da mantıklı, pazarlığa da açık dört artı bir, neredeyse yeni diyebiliriz. iki bin ikide yapılmış normalde bu site arkadaşlar. Kat mülkiyetli, iskanlı, herhangi bir sıkıntısı, problemi yok. Taş gibi evler. Evet, manzara da müthiş. Yeni sahibine hayırlı olsun. Drone görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.